CHP'de yeni krizin adı Aslı Baykal. Deniz Baykal'ın kızı Aslı Baykal partiden istifa etmesinin gerekçelerini anlattı. CHP yönetimini topa tuttu.
Siyasette navigasyon, siyasette rota.
Eski Genel Başkan Deniz Baykal'ın kızı Aslı Baykal CHP'den istifa etti, ortalık karıştı.
İstifa tek taraflı bir müessesedir.
CHP'deki Aslı Baykal krizi büyüyor. Gözler istifanın perde arkasına çevrildi.
Gerekçesinin kendisine sorulması daha uygun olacaktır.
Aslı Baykal istifasının gerekçelerini anlattı. CHP yönetimine sert eleştiriler yöneltti. CHP'nin Kılıçdaroğlu yönetiminde ciddi bir savrulma yaşadığını söyledi. Partinin gayrimilli bir noktaya geldiğini vurguladı.
Helalleşmek aynı zamanda barışmak demektir.
CHP'nin Atatürkçü zeminden kaydığını savundu Aslı Baykal. Kılıçdaroğlu'nun helalleşme çağrısını da partinin ana unsurlarıyla vedalaşma olarak yorumladı.
Helalleşme sıradan bir çağrı değildir.
Aslı Baykal, CHP ve Millet İttifakı'yla aynı değerleri paylaşmadığı için istifa ettiğini belirtti.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.